Hanımlar beyler, çok heyecanlı bir andayım ya ben. Diyorum ya böyle kolay kolay heyecanlanmıyorum ama heyecanlandığım zaman da bir sebebi oluyor. Yanımda bir yıldız var, Muazzez Ersoy var. Buyurun.
Sevgili Banu, yapma ya.
Ama öyle.
Yapma, gözünü seveyim.
Neyi yapmayayım Muazzez Hanım, neyi yapmayayım?
Bak, çok güzel bir gün. Sen inanılmaz hoş ve güzelsin.
Evet. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Bugün keyifli ama çok çok keyifli, mutlu bir sohbetimiz olacak.
Ne asil, bütün ekibi beni ne güzel karşıladı. Yani işte hiçbir başarı tesadüf değil, yıldız boşuna olunmuyor. Hoş bulduk Muazzez Hanımcığım.
Hoş geldiniz. Ben de hoş bulduk diyorum.
Evet, nasılsınız?
Allah şükürler olsun. Çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok mersi.
Ekip arkadaşlarımız, gençler, yakışıklılar, güzel kızlar var burada.
Evet, herkes seferber bugün. Evet, sağ olun.
Burada bebek yüzlü güzel kızlar var.
Sağ olun, güzel gözleriniz öyle gördü.
Sizin de ekibiniz inanılmaz güzel.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bir de Lucky'miz var.
Evet, çocuklarımdan biri.
Biri.
İki tane çocuğum var. Bu Lucky, diğeri de şanslı. O da masanın altında oturuyorlar.
Şanslı. Çok iyi. Muazzez Hanımcığım, çok e, güzel fotoğraflarınızla karşılaştım. Sağ olun. Onun üstüne de sizinle temasa geçtik ve Seyhancığımla burada buluştuk. Şimdi bu e, baktığımda o fotoğraflara gerçekten çok genç, güzel ve trend bir kadın gördüm. Şimdi bizim programımızda En Moda. Aslında sizin sanatçı kariyerinizden ziyade kadın, güzellik ve moda konuşmak istiyoruz.
Biliyorum, biliyorum. Benim en çok sevdiğim konular.
Oh, çok güzel. Bu arada kaşla göz arasında bir kahve molasında bir defilede yürütme sözü aldım sevgili seyircilerim <laughs> Muazzez Hanım'dan. İlk fırsatta kendisini bir e, sosyal sorumluluk projesinde podyumda göreceksiniz.
Ama sevgili Banu, yanımda olacaksın değil mi?
Yanınızdayım.
Beni yalnız bırakmayacaksın.
Koreografisini ben yapacağım.
Tamam.
Benim yaptığım bir defilede yürüyeceksiniz.
Tamam.
Sağ olun.
Sana söz.
Çok teşekkür ederim. Aldım. Şimdi Muazzez Hanımcığım, bu blue jeanle, beyaz gömlekle vesaireyle çok modern ve çok güzel olmuştunuz. Nasıl başladı bu? Blue jean hep giyer misiniz?
Vallahi evde bir blue jean dağı var desem abartmış olmam.
Oo. Tabii biz sizi hep sahnede gördüğümüz için.
Günlük hayatımda en çok giydiğim kıyafet tarzım blue jean ve eşofman.
Oo, süper. Yani spor giyiniyorsunuz siz günlük, çok da makyaj da yapmıyorsunuz.
Çok seviyorum. Çok değil, hiç yapmıyorum.
Hiç yapmıyorsunuz değil mi? Muazzez Hanımcığım, şimdi sanat hayatınızı kenara koyduk. Günlük hayatınızı merak ediyoruz. Sabah uyanınca ne yaparsınız, kaçta kalkarsınız, günlük rutinleriniz nedir, sabah ritüelleriniz nedir?
Şimdi benim sabahım on iki birde başlıyor.
Hı.
Ee, geç yatıyoruz yıllardır böyle, mesleğimiz gereği geç yatıyoruz, geç kalkıyoruz. Bazen on iki birde başlıyor. Eğer konserden dönmüşsem iki üçü buluyor, kalkıyorum. Ee, bir elimi yüzümü yıkıyorum. İlk önce bir iyice uyanayım diye. Ondan sonra bir yudum su içiyorum.
Ağzıma da bir lokma bir şey atıyorum. Yani bu ceviz, fındık, e, kayısı olabilir.
Hmm. Kahveyle başlamıyorsunuz.
Yok, olabilir. Ondan sonra ya da bir muz olabilir. Ondan sonra kahvemi içiyorum. Ondan sonra da üstümü giyip ofisime geliyorum.
Ev işi yapıyor musunuz?
Yapıyorum.
En çok hangisini seversiniz ya da sevmezsiniz ayıralım.
Ev düzenlemeyi seviyorum.
Hmm. Demek ki sizden çok iyi bir dekoratör olabilirmiş.
E zaten evimin dekoratörlüğünü kendim yaptım.
Hmm.
Evi düzenlemeyi, objelerle renklendirmeyi, e, pufidik yastıklarla renklendirmeyi çok seviyorum.
Acaba bunu düşünsek mi? Bir, şimdi herkesin artık bir ikinci işi, e, hobisini işine yansıtması oluyor. Vallahi siz çok da güzel imzalar atarsınız.
Vallahi hiç bilmiyorum. Düşün, düşünmedim, düşünmedim.
Uğraşabilir misiniz acaba?
Hatta mesela bazen e, sahnede kullanacağım kostümlerimi kendim çiziyorum. Nadir de olsa. Takacağım aksesuarları çiziyorum. Böyle bir küpe veya böyle bir kolye olmalı diye. Böyle kendimce keyifli, bana dönük tutkularım var.
O zaman bazı markaların fark ettiğini düşünüyorum şu anda. Benim fark ettiğimi herhalde sizler de fark etmişsinizdir. Ne yapıp edip yakalayıp hem e, güzel bir isimle meç olmak hem de onun e, güzel estetik dokunuşlarıyla keyiflenmek gerekir diye düşünüyorum.
Yo, seviyorum, modayı çok seviyorum.
Belli.
Ee, ses sanatçısı olmadan önce on iki sene e, moda sektöründe çalıştım. Ama satış elemanı olarak çalıştım.
Hmm. Tamam. Bu zaten temeli o işin.
Oradan başladım. Sonra e, defilelere gittim. Orada ürün beğendim. Mağazam adına e, ürünlerden aldım. Ve çok beğenildi aldığım ürünler. Satışları çok iyi oldu. Yani seviyorum modayı.
Tamam, peki. Biraz küçük oyun oynayalım sizinle diyorum.
Oynayalım hayatım.
Tamam. Şimdi öyle mi böyle mi yapacağız? Hızlı hızlı cevaplar alacağım. Düşünmeden. Tamam mı?
Düşünmeden.
Tabii düşünmeden.
Küt diye.
Küt diye. Şıklık mı rahatlık mı?
İkisi de.
Ama ikisi de en kolay oluyor.
Ama ikisi de hem rahat olacak hem şık olacak.
Yeri.
Aniden bir şey olursa fırlayıp çıkıp gitme durumun olacak.
Evde bir arkadaşınızı davet edip kahve mi içmek istersiniz yoksa böyle dışarıda o kahveyi mi içmek istersiniz?
Yo, evde de ağırlayabilirim, dışarıda da ağırlayabilirim. Yani o an e, ki gelişen pozisyona göre.
Farkında mısınız? Ben ne sordum? O direkt ağırlama konusuna girdi. Dışarıda da ağırlayabilirim dedi.
Evet.
Evet. Demek ki gönlünüz de zengin yani.
Ben, ben, ben sevdiklerimi e, ayaküstü geçiştirmeyi sevmem.
Kırmızı çizginiz ne?
Kırmızı çizgim, yani kırmızı çizgim, ben mesela işimi çok seviyorum.
Yani bunu ben asla kabul etmiyorum. Bana da kimse kabul ettiremez.
Müziği çok seviyorum. Şarkı söylemeyi çok seviyorum. Sahnede her şeyin e, mümkün mertebe dört dörtlük olmasa bile dört dörtlüğe yakın, yakın olmasını çok severim.
Peki olmadığını,
Yani mükemmelliyetçilik gibi değil ama mükemmele yakın bile olsa razıyım.
peki e, tepkinizi nasıl belli edersiniz olumsuz bir durumda?
Şefe dönerim, şöyle bir bakarım.
Zaten şef yok o dakika itibarıyla uçmuş olarak.
<laughs> Ondan sonra anlar, şöyle ya, şöyle yapar bana ne oldu gibilerinde konuşuruz derim.
Uçan şef.
Ondan sonra o hata bir daha olmasın diye mutlaka konser sonrası bir araya geliriz.
Yeni nesil e, solistlerden en beğendikleriniz kimler? Kadın ya da erkek.
Yeni nesil derken mesela Aşkın Nur Yengi'yi çok beğenirim. Çok sevdiğim bir arkadaşım ayrıca. Ee,
Ama yeni nesile girmez Aşkın Nur Yengi.
girmez ama Aşkın Nur Yengi ol, olaydır ama olaydır.
doksanlarda. Şimdi günümüzde çıkan muhakkak şüphesiz tartışmasız ama hani günümüzdeki yeni çıkan genç arkadaşlardan bahsedelim.
Olaydır yani. Genç. Derya Bedavacı.
Derya Bedavacı. Peki.
Beğenirim ve çok duygulu, çok güzel, çok lezzetli okur.
Peki. Böyle para harcarken ya buna bu gereksiz masrafı yapmayayım, bana çok fuzuli geliyor dediğiniz bir şey var mı?
Dediğim zamanlar oluyor.
Neye mesela en çok kıyamadığınız ne?
Yani kıyafet desem yalan olur, pabuç da desem yalan olur. Çünkü seviyorum. Kıyafet zenginliğini seviyorum dolabımda. Pabuç zenginliğini seviyorum. Mesela, aa şimdi ben bu kıyafetin altına ne giyeceğim diye düşünmeyi sevmiyorum.
Sizden önceki misafirim Demet Sabancı'ydı. Ne dedi biliyor musunuz? Muma verdiğim paraya acıyorum dedi.
Hmm.
Hı.
Benim aklıma mum gelmedi.
<laughs>
Yemin ediyorum mum gelmedi.
İşte öyle bir şey. Hani neye acırsınız? Leyla Alaton demiş ki e, business uçmaya acıyorum, ekonomide uçmam lazım demiş. Şimdi herkesin farklı farklı bakış açıları var. Kıyamadığınız bir şey yok herhalde.
Yani yok, e, ölçülü ama doğru almaya çalışıyorum.
Peki şimdi sahne sıranız geldi. Artık sahneye çıkıyorsunuz. Bir ritüeliniz var mı? Yapıp böyle bunu yapmadan çıkmam dediğiniz.
Okurum. Dua okumadan çıkmam.
Duanızı okursunuz. Hmm.
Allah'ım beni mahcup etme diye Ayetel Kürsi okurum. Felak Naslarımı okurum. Yani okumadan çıkmam.
Ne güzel. Demek ki şov dünyasında olmak demek bazı şeyleri unutmak anlamına gelmiyor.
Ee, Bu güzellikleri, bu hakikati bize enerji veren, kuvvet veren, gücümüzü arttıran hakikatleri unutmak bence çok büyük hata olur.
Çabuk kızar mısınız?
Hiç belli olmuyor. Bazen çok çabuk sinirlenirim. Bazen de mesela sinirlenmem gereken bir şey olur ama böyle bakarım <laughs> donmuş gibi.
Peki kızgınlığınızı, sinirinizi nasıl belli edersiniz?
Bağırır çağırırım.
Bağırır mısınız? Oh, ben de öyle.
Söylenirim.
Oh!
Söylenirim.
Ha!
Oo, kötü söylenirim.
Oh! Bugün çok popüler olan bir şarkıyı Muazzez Ersoy yorumuyla söylemek isteseniz, ah be bunu ben söylesem dediğiniz bir şarkı var mı?
Yani e, var tabii. Çok güzel şarkılar var.
Mesela bir iki örnek.
E, ah keşke e, ben bunu keşfedebilseydim ya da şans olarak bu şarkı bana gelseydi dediğim şarkılar var.
Hı. Heh. Bir iki tanesine örnek rica etsek. Ay çok merak ettim, bakayım ne. Ve kim okudu?
Yok artık onu söylemeyeyim.
Ay ne olur Muazzez Hanımcığım, bakayım kimin şarkısını öyle diyorsunuz? Ay lütfen.
Ee, şey vardı, e, Cennet parçası.
Hı. Bir mırıldanır mısınız? Hangisi Cennet Bahçesi?
Dünyaya bir daha gelsem sevgilim, arar bulurum seni yine severim.
Hı.
Çok güzel bir parça.
Kim okumuş?
Ee, Ferhat Göçer okumuştu.
Ferhat Göçer okumuş.
Tabii ki isterdim e, bu, böyle güzel bir parçanın şansıma bana ulaşmasını ama tabii her şey kısmet meselesi.
Kısmet.
Böyle.
İkinci var mı? Ay çok heyecanlıydı bu soru. <laughs> Vallahi.
İkinci yok.
Ya vardır, söyleyin hadi.
Yok.
Söyleyin. Israr ediyorum. Çok ısrar ediyorum.
Yok.
Söylemiyor musunuz?
Yok.
Peki. Peki o zaman bugün sizi bir jüri koltuğunda davet etseler, görmek istiyoruz deseler, ister misiniz? Müzik yarışmasında.
Olabilir.
Yapar mısınız?
Şöyle söyleyeyim. Bir Türk müziği e, yarışmasında,
Niye Muazzez Hanımcığım sadece Türk müziği değil ki sizin müzik?
hayır hayır değil tabii ki, yani arabesk de okuyorum, Türk halk müziği de okuyorum ama Türk müziği derken, Türk sanat müziği derken yani içinde Türk halk müziği de olur.
Ha. Evet.
Niye olmasın? Arabesk de olur. Ee, böyle bir e, yarışmanın içinde jüri olmayı isterim tabii ki.
Peki nasıl olur puanlamanız? Ee, böyle Pinti Hoca mı olursunuz, Cömert Hoca mı olursunuz?
Parça güzelse ve güzel de yorumlanmışsa en büyük puanı veririm. Ama parça vasatsa, bir de onun üstüne kötü yorumlanırsa e yani en büyük puanı vermem.
Acaba siz galiba göründüğünüz kadar sert değilsiniz ya. Şimdi ben açıkçası dışarıdan gördüğümde sert bir kadın görüyorum. Ama şimdi yaptığım konuşmada ben bir sert kadın göremedim.
Tatlı sert.
Yani tatlı sert ama sizin merhametli tarafınız çok önde.
E var, kıyamam.
Kıyamıyorsunuz. Ya kendinizi anlatamıyorsunuz, utanıyorsunuz.
İnsanları, insanları çok seviyorum. Hani e, çok güzel bir e, söz vardır. Yaratılanı severim yaradandan ötürü diye. İnsanları seviyorum. Kıyamam. E, kırılmalarını da istemem.
Ama tabii ki e, göz ardı da etmem bazı şeyleri.
Ama kıyamamak çok önemli bir şey ya. İşte o vicdan duygusu.
Evet.
Yani mesela şimdi sizden hani dolu dolu cümleler, dolu dolu cümleler falan beklerken hani neredeyse hiç bizden bahsetmesek falan diyeceksiniz. <laughs> Başka bir şey anlatayım size diyeceksiniz yani. Muazzez Ersoy'u boş verin, siz başka bir şey anlatayım diyeceksiniz. Vallahi öyle bir hava alıyorum.
Ama işte kıyamıyorum.
Şimdi sizden bir bayram mesajı almazsam olmaz. Buyurun.
Kurban Bayramımız güzelliklere, mutluluklara vesile olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Ay siz ne tatlısınız ya. İyi ki geldim. Çok sağ olun.
İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi sizi içeri alıyorum.
Tamam.
Bir şeyler bakacağız. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Yine durmadım. Muazzez Hanım'a dedim ki Muazzez Hanım enteresan bir şey yapmam lazım. Ne olur şu sizin hani bir ikinci el uygulamasındaki kostümlerinizden görsem dedim. E seni mi kıracağım, hadi gel gör dedi. İşte geldik buraya.
Yine duramadık.
Niye? Evet öyle oldu.
Evet ama olsun.
Ama önce önce bir şey soracağım.
Olsun. Durmayalım.
Muazzez Hanımcığım o bir elbisenizi hani üstünüzden almışlar da gelinlik yapmışlar.
Heh, şimdi şöyle e, tamamen dantel bir elbise. Tülün üstüne dantel aplikelerle işlenmiş V yaka, kolu volanlı fırfırlı, arkada uzun bir kuyruğu var. Pudra rengi ama gelinliğe yakın, gelinliği hissettiren bir kostümdü.
Ee,
Ee, bir konserde giydim onu, bir salon konseriydi. Hiç unutmuyorum, bir beyefendi geldi. Nişanlıymış, nişanlısı hanımefendi yanında. Çok beğenmişler. Demişler ki biz bunu Muazzez Hanım'dan rica edelim ve biz bunu gelinlik olarak kullanalım, gelinliğe çevirelim.
ne güzel.
Benden e, bunu isteyince bu şekilde ben dayanamadım. Konserden sonra döndük.
Hop.
İstanbul'a gelince güzel, gayet e, temiz bir şekilde kolye koyduk, korunaklı bir şekilde ve İzmir'e postaladık.
Süper yapmışsınız ya.
Teşekkür için de bize mangal geldi. Biz de o mangalda yazın mangal yapıyoruz.
Ay. İşte herkesin gücü yettiğince birbirini mutlu eder. Şimdi bu ikinci el uygulamadaki elbiseler.
Paylaşmak güzel.
Bu elbiseler ikinci el uygulama gibi değil, bugün gibi. Böyle.
Şimdi bunların e, tabii ki diktirmeye kalksanız, sadece kumaşını almaya kalksanız ve işletmeye kalksanız şöyle, kesinlikle ve kesinlikle şu anki uygulamada satış rakamının çok çok üstünde.
Değil mi?
Ama ben bunları çok makul bir rakamla, çok cüzi bir rakamla, e, gelen ücretleri, gelen paraları da S T K'lara yönlendirerek satıyorum.
Yardım kuruluşlarına.
Ve benim hesabıma falan gelmiyor ücret.
Çok güzel değil mi? Gelmiyor.
Direkt oradan otomatik düğmeye basıyoruz, gideceği yere gidiyor.
Oraya geçiyor. Sondakini de siz gösterir misiniz? Wow, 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 wow.
Nasıl güzel. Peki aklınız kalmıyor mu bunlarda? Ay vermeseydim bir daha giyseydim falan demiyor musunuz?
Aklım kalmıyor. Çünkü neden? Ee, kimi dostlar hatıra olsun diye alıyor. Kimisi nişanlık diye alıyor. Kimisi çocuğunun düğününde giymek için istiyor. Bir şekilde güzel şeylere vesile oluyor. Bu vesilenin yanı sıra da en azından bunlardan gelen ödemeleri de S T K'lara gönderince ben çok daha mutlu oluyorum.
Demek ki ne yapmak lazımmış? <laughs> Demek ki ne yapmak lazımmış? Paylaşmak lazımmış.
Evet, sevgi paylaştıkça büyür ve çoğalır.
Ne tatlısınız.
Kendinize çok iyi bakın.